Kısa bir belge okuyacağız. Bu belgemiz oldukça gördüğünüz üzere kısa ama ehemmiyetli bir belge. İçeriğinden ziyade bizim burada ilgilendiğimiz orada kullanılan terkipler, tamlamalar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar bildiğiniz üzere Osmanlıca belge okumaları gerçekleştiriyoruz. Arşiv okumalarında kendini ilerletmek isteyen kim varsa tarihçi, edebiyatçı, din kültürü bölümü, ilahiyat bölümü veyahut arşiv bölümünde okuyan kim varsa bu dersi gören onlara inşallah faydalı olmaya çalışıyoruz. Evet, buradaki terkipler yani tamlamalar önemli. Bununla beraber buradaki imlalar da önemli arkadaşlar. Terkiplerin imlası. Evet, hemen okumaya başlayalım. Şurada en üstte bimennihi teala yazıyor. Yani el hattı arkadaşlar. Bunları yazan hattat değil, katipler oluyor. Tabi bunları rahat okuyabilmek için gözlerimizin aşina olması lazım. Hangi cümleler arşivlerde ekseriyetle hangi cümleler, hangi tamlamalar kullanılmış, bunlara hakim olmamız gerekiyor. Tabi bunun için de sıkça ve çokça belge okumamız gerekiyor. Eğer kendinizi gerçekten arşivde ilerletmek istiyorsanız mutlaka ama mutlaka her gün üç beş metin, en azından iki tane metin, iki sayfa bir metini okumanız lazım. En başlarda belki bir metin bir saatiniz ya da iki saatinizi alabilir ama daha sonra o zamanla düşecektir. Bir dakikaya, hatta bu kısa metin on on beş saniyede rahatlıkla sanki Latince bir metin okuyormuş gibi belki daha hızlı okuyabilirsiniz. Evet, hemen başlayalım. Bimennihi Teala dedik. Bimennihi Teala. Klişe bir dua cümlesi arşivlerde sıkça geçer. Yer yer metin ortalarında da zikredildiği, geçtiği oluyor. Evet, azam mı z'nın noktası gözükmüyor, silinmiş. Azamı yani en büyük manasında ricali devleti aliye. Evet, Osmanlı Devleti'nin en büyük ileri gelenlerinden, adamlarından diyor. Burada önemli bir husus var. Mesela devlet derken D ve vav, lam ve T, T'nin çıkıntısı pek belli değil. Ama klişe bir halde tabi katipler bunu yazdığı için arkadaşlar zamanın şartları bunu da göz önünde bulundurursak çok hızlı şekilde yazıyorlar.
Ama imlada herhangi bir hata yok. Sadece gözlerimizin aşina olması yeterli. Evet, Devleti Aliye. Tamlamalarda şu hususu bilmenizi istiyorum. Eğer bir kelime tamlamalı, yani iki kelimeden oluşuyor en azından. Eğer bitişik yazıldıysa biz ekseriyetle onu böyle tire ı tire i gibi tamlamalı değil de bitişik okuyoruz. Mesela burası Devleti Aliye ama Devlet Aliye tarzı da okunabilir. Bunun örnekleri çok. Bu e, genel geçer bir tamlama olduğu için bunu o şekilde okumuyoruz ama bunun haricinde geçen bitişik kelimeleri aşağıda örneği var. Tire i'lı tire i'li okumuyoruz. Bu müstesna. Devleti Aliye arkadaşlar. Evet, azamı ricali Devleti Aliye burası. Diğer kelimelerde örnek Devlet Aliye okurduk. Misal olarak söylüyorum. Devam edelim. Ve efahimi, efahimi şu h harfi vükelayı saltanatı seniyeden. Tabi burada nasıl bir h harfi dat gibi yazılmış diyebilirsiniz. Arkadaşlar bunlar arşivlerde sıkça geçen şu kelime, şurası özellikle ve efahimi vükelayı saltanatı seniye diye bir ifade geçiyor metinlerde. Tabi sıkça metin okuyunca rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Hemen kaldıralım. Demin bahsettiğim husus sadaret uzma. Evet, sadaret uzma. Burayı sadareti uzma diye okumuyoruz. Sadaret uzma diye okuyoruz. Burada sadaret burada bitişik, çünkü iki kelime birleşmiş bir kelime gibi yazılmış. Bunlar tamlamalı kelimelerdir. Ve bunları tire ı'lı, tire i'li tamlama usulü okumuyoruz. Sadaret uzma. Bu da bir tamlama usulü arkadaşlar. Sadaret uzma müsteşarlığına, evet, müsteşarlığına ziver efza, evet, ziver efsa, efza devletlü. Yukarıda bakarsanız şurası devdi, Devleti Aliye. Aynı burası yine ona benzer bir imla. Devletlü'nün klişe imlası arkadaşlar. Sıkça bu şekilde yazılır. Devletlü, inayetlü, atufetlü. Evet, atufetlü. Yine farklı bir imla olmuş. Atufetlü yazıyor. Re'fetlü. Şurada belli belirsiz bir hemze var. Re'fetlü.
Seniyül himem, seniyül himem, mekarim şiyem. Demin bahsettiğim tamlama usulü sadaret uzma. Burada da yine mekarim şiyem. Tabi mesela sadaret uzma derken bazı metinlerde mana cihetinde sadareti uzma diye de okunabiliyor. Mana o şekilde tamamlanıyor. Ama buradaki mana sadaret uzma şeklinde. Zaten bitişik yazılmasındaki amaç o tamlamalı e, tire i tire i tarzı tamlamalı okunmasın diye. Evet, burası sadaret uzma, şurası da mekarim şiyem. Efendim hazretlerinin, evet hazretlerinin, yine görüyorsunuz dat harfi, ra harfi, t harfi nasıl üst üste binmiş arkadaşlar. Dikkat edelim lütfen. Ve son kısım savbı savap nümayı samilerinedir. Evet. Savbı sevap savap. B burada nümayı. Yine aynı tamlama usulü savap nüma mekarim şiyem sadaret uzma. Evet. Savbı savap nüma, şu y harfi nümayı, şu y harfi elifle y birleşmiş. Burası, burası sa, sa, mi, y, mi derken sa, mi derken noktalar burada lerinedir. Bir de hızlı bir şekilde okuyalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar, takılmadan. Bismillah. Bimennihi Teala azam-ı ricali devleti aliye ve efahimi vükelâ-i saltanat-ı seniyeden sadaret uzma müsteşarlığına ziver efza devletlü inayetlü atufetlü re'fetlü seniyyül himem mekarim şiyem efendim hazretlerinin savbı savap nümayı samilerinedir. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarında bir dersin daha sonuna geldik. Nasip olursa inşallah başka bir belgede yine görüşürüz. Tabii arkadaşlar, lütfen bu derslerimizi arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşın. Osmanlıca ile alakadar kim varsa onların da istifade etmelerini istiyoruz. İnşallah bizler de bu konuda bir faydamız, bir faydamız dokunur temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste yine görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.